Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım saygıdeğer kardeşlerim. Bugünkü videomuzda size ekipman koleksiyonlarıyla ilgili bazı ufak tefek şeyler anlatacağım. Zaten bildiğiniz gibi ekipman koleksiyonunda yerleştirdiğiniz eski setleri koyup onunla beraber yeni takım yapabiliyorsunuz. Yani aslında bunun esprisi bence şöyle olmalı. Fazladan ejder parçaları veya diğer kutsal parçalar veya fazladan kalan parçaları yerleştirmeniz için bir takım düzeyinde bir bölüm diyelim, bir materyal diyelim. Ama tabii şimdi bizim mesela oynadığımız serverda biz yeni bir eski bir serverda oynuyoruz. Bizim oynadığımız serverda şu anda kestiğimiz yaratıkların hepsi kademe 15. Sadece bazı yerlerde kademe 9, 8, 7 veya 10-11 kesebiliyoruz. Sınırlı sayıda yani. Bu sefer de ne olmuş oluyor mesela? Kademe 7'ler, 8'ler, işte 9'lar, 10'lar boş kalmış oluyor. Benimkiler tabii dolu da önceden olduğu için ama boş kalmış oluyor. Tabii bunun için ne yapmak lazım? Şimdi normalde 1000 küsür level olduğumuz için benim bulunduğum serverda ben sadece kesebildiğim yaratıklar kademe 15, 16, büyülüde de işte 13 kesebiliyorum en fazla. Onun haricinde kademe 13'ün altına ne yazık ki düşemiyorum. Tabii bunun için bazı yapabileceğiniz şeyler var. Onları da şimdi göstereceğim. Şu boss'u boş bulmuş bir kesim ben aradan çıksın. Heh. Şimdi bazı yerlerde istediğiniz ekipmanları kasmanız kolay ama takıları kasmanız kolay olmuyor. Çünkü hadi bit artık. Evet. Çünkü kademe 7, kademe 8, kademe 9, kademe 10, 11, 12, 12'ye kadar takıları kasmak kolay değil. Kademe 16'ları da kasmak kolay değil. Şimdi mesela benim durumumda ben ne durumdayım? Mesela kademe 7'lerde 2 yıldız yapmışım, 3 yıldız bir tane yapmışım, 3 tane, bir tane normal turuncu var. Kademe 8 de aynı keza karışık, daha tam oturmamış. Kademe 9'da bir tane ejder atmışız. Bir ejder daha atacağım kademe 9'da. Bir tane takı eksik mesela. Kademe 10 iyi. Bir tane bu lazım. Onu da bulup 2 yıldız sentezli yaparsak iş görür durumda. Kademe 11'imiz de fena değil. Eksik olan 2 tane 3 yıldızım eksik. Silahla pantol. Kademe 12'lere yeni başladım zaten. Kademe 13'üm de eksik var. Kolluk pantol eksik. Kademe 14'ümüz de eksik. Kademe 15, kademe 16. Şimdi bildiğiniz gibi Elf zindanı var. Elf zindanında dilerseniz kademe 10'a kadar 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani kademe 10'a kadar düşüp buradan istediğiniz materyalleri kasabiliyorsunuz rahat bir şekilde.
Onun haricinde solo bosslara geldiğiniz zaman biliyorsunuz günlük 4 tane hakkınız var. Kademe 7'den başlıyor. Kademe 8, 9, 10, 11, 16'ya kadar gidiyor. Sadece solo bosslardan kasabilirsiniz kademe 7'den itibaren elbiseleri. Hakkınız oldukça tabi. Buradan geldikçe günlük aldığınız parçaları dizebilirsiniz. Ama tabi bunun hesap gelişimi için etkisi var mı? Çünkü kademe 16 kestiğin zaman mesela verdiği ödüller, örnek veriyorum işte kademe 8'de yok mesela. Kademe 9'da hadi en azından ejderha taşı var. Ama kademe 8 ve kademe 7'de yok. Bunları keseceğiniz zaman o günkü ödüllerden feragat etmek zorunda kalacaksınız. Bir nebze durum bu. Hakkımız var mı bizim? Hakkımız yok. Çünkü sabah kullandık. Ne yazık ki. Doğma alanı zaten artık levelimiz yetmiyor girmeye. Lanet topraklara uzun zamandır girmiyordum. Bir girmek lazım çünkü eksiklerimiz var. Onun haricinde şu an 2-3 hakkım var. Mesela eksik olan takımımız neydi? İşte kademe 8 lazım veya bir tane kademe 10 lazım. Bunu 3 yıldız yapmak için ama bize lazım olan aslında şu anda bu. Mesela şu anda bir kademe 8'e girip şöyle Bilgeus muydu? Aynen Bilgeus. Medusa kaç veriyor? Kademe 9 veriyor. Mammon kaç veriyor? O da kademe 10 veriyor. Biz bir Bilgeus kesip kademe 8 bir tane alalım. Çünkü depomuzda şu anda 2 tane var. Hep bunlardan bir sürü vardı bende. Şu anda bunlarla uğraşıyorum. Çünkü eksiklerimi bir yandan tamamlamaya çalışıyorum. Bundan 60 tane lazım. 11 kere günlük katılmam lazım ki bunu da açmam lazım bu arada. Geç bile kaldık zaten bunu açmakla. Açanlar zaten kaç defa açtı. Biz bayağı geride kaldık. Onun için de bayağı görevleri yapmamız lazım, tamamlamamız lazım. Artık her gün girip bildiğiniz gibi ödülleri, görevleri yapıyorum. Bilgilendirme yapıyorum. Hesap satımı ile ilgili hesabını satmak isteyenlere yardımcı olabiliyorum. Elimden geldiğince dokunmaya çalışıyorum DRAFON STORM Fantasy hakkında neler yapabiliriz diye. Yani çok eski videolarım var ama hep yeni gelenler yeni güncel videoları takip ettiği için bazı şeyleri ele almak zorunda kalıyorum ne yazık ki. Ama bu problem değil. Çok da sıkıntı yaratacak bir durum söz konusu değil yani. Elimizden geldiğince bunları anlatıp da yeni başlayan kardeşlerimize yardımcı olacağız. Eski oynayanlarımız ukalalıklarını yapmaya devam ediyor. İşte ne biliyorsun da ne anlatıyorsun gibisinden. Tekrar söylüyorum, sizin bildiğiniz varsa benden fazla anlatın kardeşim. Bakın sosyal medya üzerinden, yani YouTube üzerinden isteyen istediğini anlatabilir. Her şey özgür ve serbest biliyorsunuz. Bunun karşılığında YouTube sizden para almıyor. İstediğiniz videoyu paylaşabiliyorsunuz. Hatta üstüne başarılı olursanız size bir de para da veriyor. Yani bir de öyle bir ayrıntısı var yani.
Ama problem değil. Eleştiriye açık olmak lazım. İnsanlar eleştirilerini rahat bir şekilde yapması lazım. Ki bunun doğrultusunda biz de eksiklerimizi görüp onları tamamlayıp düzeltmemiz lazım. Kimse kusursuz değildir. Şimdi bunu kestikten sonra buradan bir tane kademe 8 alırsak oraya bir tane kademe 8 sentezli koyarız. Şuradan kademe 12'leri bitirdiğimde solo bosslara geçer, onları da öldürmeye devam ederim. İlahi zırhımızdan bir tane yapmak lazım. Fon yapacağız. Fonu bekliyorum şu anda dolarla. Muhtemelen yarın düzelir. Onun haricinde hesap toparlıyor kendini yavaş yavaş. Yaklaşık dediğim gibi bir haftadır falan oynuyorum. 170 milyon SG kastık. Yakut varsa SG'yi rahatlıkla kasabilirsiniz zaten, biliyorsunuz. Bu arada Ruslar çatır çatır konuşuyor. Oyunun ana yeri Rusya zaten belli. Oyunun yapımcıları da Rus galiba. Ama bir oyunun bu kadar tutarlı olması ve bu kadar fazla ciddi derecede kendini ön planda tutması, oynayıcı kitlesinin belli bir kitleye hitap edip bir de onların sürekli oyunu takip edip her etkinliğe katılıyor olması iyi bir oyun olduğunu gösteriyor. Tutunamayanlar da var. Vermedi. Zaten vereceği de vermeyeceği de belliydi. Çer çöpe atalım. Müzayede evini mesela takip ediyorum. Şu anda millet bunlardan para kazanmaya çalışıyor. Başka bir şeyimiz var mı? Kademe 13 silah varmış da 50. Yaramaz. Bir tane kademe 9 sentez lazım da. O da yok herhalde ya. Ne yazık ki yok. Depomuzda da böyle şeyler nedense bulunmuyor hiç. Herkes kademe 15 ve kademe 16 kestiği için onlara da suç bulamıyorsun ne yazık ki. Mesela şuradan bağışımızı yapalım. Bağ dükkanından da birikim, oradan da eksik olanları almak lazım. Evet. Bugünlük bu kadar gençler. Umarım fayda sağlamıştır. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.